Moda Tasarım Dersleri kanalına hoş geldiniz. Tasarımım için kozalak ve güve kelebeğinden esinlendim. Koleksiyon hazırlarken materyallerden faydalanarak tasarım yapıldığını size gösteriyorum. Tasarım yapmaya bayılıyorum. Her zaman esinlendiğim, ilham aldığım bir nesne oluyor. Bahçede dolaşırken ayağımın ucunda bir kozalak gördüm. İncelemeye başladım. İlham geldi ve hemen çizim masama oturdum ve çizim yapmaya başladım. Ailem ve arkadaşlarım, çevrem, yakın çevrem bilir ki oturduğum yerden binlerce tasarım yapabilirim. Yaptığım tasarım artistik çalışmadır. Teknik çalışma değildir. Teknik moda tasarım çizimleri yapmayı seviyorum. Ama artistik tasarım benim için özel bir yerde. Kozalak karşıma çıktı. Doğa bana hadi çiz dedi. Sanki doğa ana bana artık çizmen gerekiyor dedi ve ben de çizime başladım.
Güve kelebeği de şöyle oldu. Dün akşam bir güve kelebeği gördüm. Işığın etrafında dönüyordu. Sadece döndü döndü ve ışığa kondu. Işığın kendisini yakacağını elbette bilemezdi. Maalesef yandı, aşağıya düştü. Tasarım yaparken somut veya soyut algılardan ilham alırsınız. Materyal bulup tasarımınızı bu materyalin formundan, renginden, duruşundan ve dokusundan esinlenerek çizim yaparsınız. Bir nesneden on binlerce tasarım çıkabilir. Bu sizin kaynaktan ne kadar ilham aldığınız ve yeteneklerinizle ilgili. Somut kavramlardan ilham alarak da tasarım yapabilirsiniz. Somut mu yoksa soyut mu olacağına aslında temanız karar verir. Temaya en uygun materyali bulma konusunda seçici olmalısınız. Temanıza odaklanırsınız. Duygularınızda veya benliğinizde bıraktığı etkiler soyut kavramlara ya da somut nesnelere dönüşür ve zihninizde şekillenir. Örneğin karma, karanlık, doğa, güç, herhangi bir tema düşünelim. Koleksiyonunuz için enerji temasını seçtiğinizi varsayalım. O halde enerjik renkler kullanmalı, tasarımınız kolay giyilir, çıkarabilir olmalı, esnek kumaşlar tercih edilmeli, tasarımlarınızda bağcık ve bunun gibi uğraştırıcı malzeme ayrıntılarından kaçınmalı, daha kolay ve pratik malzemeler kullanmalısınız. Hareket katacak desenler ya da sadece markanızın adını kullanmalısınız. Örneğin enerji teması demiştik. Puma olabilir. En hızlı koşan hayvandır. Oldukça enerjik bir çağrışım yapar. Ben bu tasarımımda tema olarak doğayı seçtim. Tasarımımın etek kısmında kozalağın sert yapraklarının formundan, güvenin deseninden ve dokusundan esinlendim. Her iki materyali aynı potada eritip ortaya bu tasarımı çıkarttım.
Ara sıra bu şekilde tasarım videoları atmak istiyorum. Bugün olduğu gibi materyaller bulacağım ve materyallerle tasarım çizimi yapıp sizlere paylaşacağım. Figürü birazcık etlendirelim. Böylece tasarımım ortaya daha iyi çıkar. Tasarımım bitti. Sizler de aşama aşama nasıl çizdiğimi, nasıl boyadığımı görmüş oldunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bayın.